Günaydınlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün A101'e geldim. Biliyorsunuz bugün Perşembe, aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere göstermek istedim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. İlk göstereceğim ürün şöyle Kiwi markasının filtre kahve makinesi. Bunu çıkartıp sizlere göstereyim. Bir de şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bu taraftan düğmesi var. Buradan şöyle yan taraftan hemen düğmesi var. Çok güzel şöyle cam bir demliği var. Burada da şöyle arka tarafta da su koyma yeri var. Bunun da fiyatı 99 lira 90 95 kuruş arkadaşlar. Kusura bakmayın söyleyemedim. Bu şekilde gayet güzelmiş. Bir de şöyle Haçcefer'in şu şekilde derin tenceresi var. Bu 24 santim çapında. Şu şekilde gayet güzelmiş. Burada şöyle renk geçişleri var. Şöyle siyahtan şöyle bir bronz tonuna doğru. Ve bir de şöyle bir kapağı var. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Bir de ağır ve kaliteli duruyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzel arkadaşlar. Bunun da fiyatı 80 lira. Tekrardan Haçcefer markasının Lotus serisinden 26 santimlik karnıyarık tenceresi, yani basık tenceresi var. Bunun da fiyatı 80 lira arkadaşlar. Diğer gösterdiğim derin tenceresiydi. Size de bir fikir olma amacıyla hem derin hem de basık tenceresi gelmiş. Bir de sanırım tavaları gelmiş. Onları da göstereyim ben sizlere. Bir de tekrardan Haçcefer'in şöyle Lotus serisinden tavası var. Bu da 26 santimlik. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli. Bunlar bir de granit efektli değil de granit bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı ise 50 lira. Şöyle bunu da çıkartıp göstereyim dedim. Bu şekilde bu da. Bunda böyle bir renk geçişi var. Böyle siyahtan bronz. Çok güzel. Bakır rengi sanırım bu. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok da ağır duruyor. Granit bunlar. Dediğim gibi 50 liralık bir fiyatı var. Arkadaşlar bir de şöyle Sunny markasının şöyle blender seti var. Bunun da fiyatı 190 lira arkadaşlar. Arkadaşlar burada da şöyle Arzum markasının tost makinesi var. Bu tost makinesi de ne kadarmış? 199 lira arkadaşlar. Şu şekilde 1800 watt gücünde ve 3 yıl garantiliymiş. Baya büyük arkadaşlar, güzelmiş. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Bir de şöyle Aprilla markasının şöyle dijital baskülü var arkadaşlar. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 70 lira arkadaşlar. 69,95 olarak görünüyor.
Vipahmet markasının şöyle beşli kare saklama kapları var bu şekilde. Bu böyle bir bakır tonlarında, bir de şöyle gümüş tonlarında var arkadaşlar. Şöyle bir de çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel. Şöyle bir bakır tonlarında olanı çıkarttım ben sizlere. Bir de dediğim gibi bunun bir de gümüş olanı var. Çok güzeller. Bunlar böyle boy boy oluyor arkadaşlar. Fiyatı ise 50 lira. Beşli saklama kabı olarak geçiyor. Arkadaşlar tekrardan şöyle bir Ahmet'in ürünü. Şöyle ben buradan kutunun üstündekini göstereyim şimdi sizlere. Hamur dağıtıcı olarak geçiyormuş şu şekilde. Göstereyim ve şöyle çıkarttım. Bu gayet güzel. Şöyle hamur dağıtıcı. Şuradan basıldığında altı açılıyor. Çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Bunun da fiyatı 30 lira arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de çok amaçlı bıçaklardan var. Bunlar Rock markasını. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 12 lira 95 kuruş. Bu şekilde çok güzel. Şöyle göstereyim ben sizlere. Altılı oluyor arkadaşlar bunlar. Burada da şöyle resim çerçeveleri var. Çok tatlı, çok şirin bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim başka. Bu şekilde olanı da var. Şöyle turuncumsu, mavi, bir de yeşil renginden oluşuyor. Çok güzel. Bunların tane fiyatı da 15 lira 95 kuruş. Arkadaşlar şöyle bıçakların devamı buradaymış. Onları da göstereyim. Farklı renklerde de varmış. Şöyle 3 renkten oluşuyor. Şöyle bir mor rengi, bir mavi rengi, bir de pembe rengi var. Dediğim gibi 12 lira 95 kuruş fiyatı. Altılı oluyor bunlar arkadaşlar. Şöyle tekrardan bu çerçeveleri göstereyim. Sizlere bir fikir olma amacıyla belki alanlar olur. Çok güzeller. Bunların tane fiyatı 15 lira 95 kuruş arkadaşlar. Tekrardan şöyle Luminarc markasının şöyle tam perli fırın kabı olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlar şöyle çok tatlı, çok güzeller. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde bir de farklı bir bu şöyle oval geliyor. Bir de farklı bir çeşidi daha var. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu da bu şekildeymiş. Çok güzel bunlar. Bunların tane fiyatı ise 13 lira 95 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Arda Cam markasının kalpli yıldızlı model cam tabakları var. Ben göstereyim sizlere. Şöyle bir yıldızlı, çok güzel, böyle mavi. Bakalım başka.
Böyle bir de kalpli var. Bu da çok güzel. Farklı renkleri var tabii ki. Şöyle bir böyle bir gri var, kırmızı ve bir de şöyle bir gül kurusu tonlarında var. Çok güzel. Ben bunları çok beğendim. Fiyatları da çok uygun. Fiyatları 2 lira 50 kuruş. Bir de şöyle bu şekilde yıldızlı olan var. Bir tek yıldızlı ve kalpli olanı gelmiş ama renkleri var dediğim gibi. 2 lira 50 kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar ben en çok bu iki rengi beğendim. Bu iki renk de çok güzel, biliyorsunuz zaten ben mavi rengi de çok seviyorum. Ve şu gül kurusu tonlarındaki renk de çok güzel. Gerçekten muhteşemler ve fiyatları da çok uygun dediğim gibi. Siz de bitmeden hemen alın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle çocuklar için şöyle bir oyuncak var. Ne diyor? Oyuncak sesli, müzikli, ışıklı mikrofon olarak geçiyormuş. Bunun fiyatı 21 lira 95 kuruş. Arkadaşlar bir de şöyle Hobby Life markasının vera kaseleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu oval oluyor. Oval ve yuvarlak olmak üzere iki çeşidi varmış. Şöyle bir oval. Şöyle bir pudra pembesi ve burada da şöyle bir mavi rengi var. Bir de şöyle bir tekrardan yuvarlak olmak üzere yine pudra pembesiyle şöyle mavisi var arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Ben bunları çok beğendim. Fiyatları ise 3 lira 95 kuruş. Arkadaşlar burada da vakumlu silikon kaplı ürünler var. Şöyle bir dikdörtgen oval geliyor. Arkasında da silikon var. Vakum var pardon arkadaşlar. Burada da şöyle köşeye girebilen bu şekilde banyonuzda çok güzel durur. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Bunların fiyatları, tane fiyatları. Hemen burada da şöyle Vipahmet'in ürünü var. Bu Vipahmet'in ürünü de göstereyim ben sizlere. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle altta süzgeci var. Şu şekilde bu beyaz olanı, bir de şöyle bir gri olanı var. Ben gri olanı da göstereyim sizlere. Şöyle bir kaldırınca altta süzgeci var arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde çok güzel. Sizce nasıl arkadaşlar? Çok güzel, çok akıllıca düşünülmüş. Ben çok beğendim. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Arkadaşlar bir de Arzum markasının blender seti var. 900 watt gücünde, 3 yıl garantili diyor. Ve fiyatı ise 179 lira arkadaşlar, bu şekilde. İhtiyacınız varsa alın derim. Hemen burada da şöyle Sunny markasının Şöyle saç kurutma makinesi var. Bu da 2300 watt gücünde. Ben bunun fiyatını göremedim. Kusura bakmayın arkadaşlar, söyleyemeyeceğim. Görürsem söylerim ama. Bu da bu şekilde. Burada da Sinbo markasının elektrikli ısısından var. Bu çok güzel arkadaşlar. Sinbo markası da hiç kullanmadım ama aranızda kullananlar varsa yorum olarak yazarsa çok sevinirim. Bilemedim nasıl kalitesi, iyi mi acaba? Bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve hemen burada da şöyle bunu da göstereyim sizlere. Şöyle lisanslı şemsiyeler var. Çocuk şemsiyeleri. Şöyle minili, bakalım. Elsalı çok güzel. Bunların fiyatları da 35 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sebze meyve koruyucusundan var. Bu şekilde 47 çarpı 60 santim olarak geçiyor. Saban markasının. Bunda fiyatını göremedim. Yazmıyor şu an arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar burada da şöyle geçen haftadan kalan ürünler var. Luminarc markasının servis tabakları. Bunların fiyatları 15 lira. Yani şu kaseler de 15 lira. Şu servis tabakları 15 lira. Şöyle bir de oval tabak var. O da 15 lira arkadaşlar. Şöyle. Bunlar geçen haftanın ürünleri. Bunları da göstereyim dedim. En azından sizlere bir fikir olmuş olur. Şöyle bir de Nofrost kapları var. Bunların fiyatları ne kadarmış? Evet. Nofrost saklama kabı olarak geçiyor. 1.2 litre hacmindeymiş. Fiyatı ise 2 lira 95 kuruş. Gayet uygun ve güzel. Şöyle renk renk kapak renkleri var. Şöyle bir yeşil da mor, mavi ve pembe renkleri var. Dediğim gibi 2 lira 95 kuruş. Ve şöyle altılı saklama kapları var. Bu şekilde. Bunlar da 17 lira 95, pardon 17 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Bir de şöyle var. Hemen burada da bir diğer saklama kabı var. Bunun da fiyatı 10 lira arkadaşlar. Üçlü saklama kabı oluyor. Arkadaşlar bir de şöyle silikon mandallar var. Bunlar onlu mandal oluyor. Bunlar fiyatları 5 lira 95 kuruş. Ve hemen burada da şöyle bir tane rende kalmış. Bunun da fiyatı 5 lira 95 kuruş. Bu şekilde ikili bir küçük yeri var. Bir de şöyle büyük doğrama yeri var. Ve son olarak Pandeli markasının şöyle granit efektli kızartma tenceresi var. Bu şekilde içinde kızartma teli de var. Bunların da fiyatları 35 lira arkadaşlar. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Yeni ürünleri gösterdim. Ve bir de şöyle geçen haftadan kalan ürünleri gösterdim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.